Şimal, dört yıldır kanserle savaşıyordu. Hayatını kaybetti, meme kanserini atlattı, beyin tümörüyle savaştı, her şeye rağmen umudunu kaybetmedi. dört Mayıs'ta yeniden hastaneye kaldırılan otuz dokuz yaşındaki şarkıcı Şimal'den acı haber geldi. Yoğun bakımda yaşam savaşını kaybeden Şimal'in "Bana sarılır mısın?" dediği son anları sevenlerinin yüreğini dağladı. Şimal, son yolculuğuna uğurlandı. otuz dokuz yaşındaki şarkıcı Şimal Gülen, Kuşadası'nda ailesi ve sevenleri tarafından son yolculuğuna uğurlandı. Ahmet Mekin öldü haberlerine aileden açıklama. Yeşilçam'ın efsane ismi Ahmet Mekin hakkında öldü iddiası sosyal medyayı karıştırdı. Torunundan yalanlama geldi. Lale Belkıs, Ahmet Mekin. Az kaldık, başımız sağ olsun. Paylaşımı tartışmaların fitilini ateşleyen olay oldu. EfecanDianzenza, sekiz yıllık evliliği tek celsede bitti. Survivor iki bin yirmi beşte yarışan EfecanDianzenza ve Yağmur Bandı arasındaki bomba aşk iddiası gündemdeki yerini koruyor. Aşk skandalının duyulmasının ardından sekiz yıldır evli olan bir çocuk sahibi çift boşanma kararı aldı. Ayrılık kararı sonrası ikiliden peş peşe açıklamalar geldi. Murat Dalkılıç, Urfa konserinde tatsızlık, sahneye şişe yağdı. Murat Dalkılıç, Şanlıurfa konserinde sahneye atılan şişeler nedeniyle zor anlar yaşadı. Seyircilere tepki gösteren ünlü şarkıcı, "Bakın giderim, gerçekten giderim" diyerek uyarıda bulundu. Plastik şişelerin sahne ve ön sıralardaki izleyicilerin üzerine düşmesi konser atmosferini gerdi. Hakan Altun, ezber bozan şarkı. Hakan Altun, Sevdim Sevdim isimli sıfır kilometre şarkısı ile en derin ve samimi sözlerle yine duyguların tercümanı olurken, melodisiyle arabesk müziğin alışılagelmiş dokusuna taptaze bir enerji katıyor. Şarkı tüm dijital platformlar ve Pol Production YouTube kanalında yayında. Çağla Şikel, geçmişte çok şiddet gördüm. Podyumların duayen ismi Uğurkan Erez'le ünlü modacı Erol Albayrak'ın hazırlayıp sunduğu Şimdi Konuşmak Moda programına konuk olan Çağla Şikel, geçmişte çok şiddet gördüğünü, fazlasıyla sözlü şiddete maruz kaldığını söyledi. Ümit Yaşar, yeni tekli. Birileri kandırmış. Arabesk müziğin güçlü sesi Ümit Yaşar, duygusal anlatımı ve etkileyici yorumuyla dikkat çeken yeni teklisi Birileri Kandırmış ile müzikseverlerle buluşuyor. iki K Prodüksiyon etiketiyle tüm dijital müzik platformlarında ve iki K Prodüksiyon YouTube kanalında yayında.